Kakam geldi. Ucunda duruyor vallahi bile. Nereye sıçabilirim?
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Doesn't matter for us, for me. Big games are easy than the other games. Unfortunately. Every time we have the control the games, under the control the games, during the games we have the some possibility, some big chances, some big occasions, something like that. But what can I do? <laughs> Sometimes.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Elhamdülillah, maşallah.
Elhamdülillah.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Bu anam için. Acımadı ki. Bu babam için. Hiç, hiç acımadı ki. Bu Sepetçioğlu için. Acımadı lan. Bu da veremden ölen dayım için. Bu acıdı lan.